Ramazan ayının gelişiyle birlikte ekranlara geri dönen Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu, iftar ve sahur vakitlerinde ayrı programlar yapıyor. Nihat Hatipoğlu, programdaki izleyicilerden gelen enteresan sorularla da sıkça gündeme oturuyor biliyorsunuz ki. Ünlü ilahiyatçıya son programda bir genç kız, dua yerine enerjiyle birini kendimize bağlamamız mümkün mü? Diye sordu. Nihat Hatipoğlu önce soruyu anlamayıp bir kez daha sordu, daha sonra ise, enerjiyle bağlarsa enerjiyle geri gider. O doğru bir yol değil. Tabii sen kendin için söylemiyorsun biliyorum. Genel bir soru olarak iletiyorsunuz. Enerji işini ben anlamadım. Geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum ama. Tokalaşma, kucaklaşma da bir enerji, evet doğru. Ama İzmir'deki birine nasıl enerji göndereceksiniz? En güzel enerji duadır, diyerek yanıt verdi. Programdaki bu anlar kısa sürede gündem oldu.
Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.